Herkese merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Esra Çalış Yılmaz.
Merhaba, ben uzman klinik psikolog Ayşenur Ünal.
Bugün sizlere sınav kaygısını neden yaşarız? Sınav kaygısı nedir? Nasıl müdahalelerde bulunabiliriz? Bunlarla ilgili bilgiler paylaşıyor olacağız. Ayşenur Hanım, bize biraz sınav kaygısı nedir? Bunlarla ilgili neler yapılabilir? Neden yaşarız? Bunlarla ilgili biraz bilgiler verebilir misiniz?
Öncelikle kaygı aslında kaynağı belli olmayan ve uzun süren bir huzursuzluk halidir. Sınav kaygısı ise öğrencilerin sınav esnasında veya öncesinde ortaya çıkan duygusal, fizyolojik ve davranışsal belirtileridir. Bu belirtiler nelerdir peki? Onlarla ilgili bilgi verir misiniz bize?
Tabii ki. Bu belirtiler midede ağrı olabilir, kalp çarpıntısı olabilir, ellerde titreme olabilir, mide bulantısı olabilir, fizyolojik belirtiler gösterilebilir, beden duyumlarımıza kaygı etki edebilir. Peki bu sınav kaygısını neden yaşıyoruz?
Aslında temelde öğrencilerin bazı sahip olduğu temel inançları var. Yetersizim, başarısızım, çaresizim gibi bazı inançlara sahip olabiliyorlar. Aynı zamanda melimalı gibi mükemmelliyetçi cümleleri de olabilir. Tam puan almalıyım gibi. Bunun yanında ebeveyn tutumları, bazen öğretmen tutumları da etkili olabiliyor. Aynı zamanda da zamanı iyi kullanamama ya da performans göstermekte zorlanma gibi durumlardan dolayı öğrenciler sınav kaygısı yaşıyorlar. Kaygı aslında öğrencileri motive eden bir şey. Fakat aşırı kaygı olduğu zaman tamamen performansı olumsuz etkileyen bir sürece geçiyor. Özellikle beynimizin ön frontal bölgesi planlama ve strateji kurmadan sorumlu ve kaygı arttığı zaman ön frontal bölgedeki bu işlevsellik devre dışı kalıyor. Bu sebeple öğrenciler dikkat eksikliği ve performansta düşüş yaşayabiliyorlar. Peki bu performanstaki düşüşle ilgili Esra Hanım hangi yöntemlerle çalışıyoruz terapide?
EMDR terapisinden faydalanabiliyoruz. Doktor Olcay Güner'in hazırlamış olduğu performans geliştirme programı 8-10 haftalık bize bu konuda aslında çocukların rahatlaması noktasında yardımcı olan bir program. 8-10 hafta süren bu programda kaygıyı yönetme ve sınav noktasında bazı taktikler paylaşıyoruz. Ve bu süreci aslında daha da rahatlamayı hedefliyoruz. Tabii ki sadece EMDR terapisi değil, bilişsel davranışçı terapilerden de faydalanabiliyoruz.
Teşekkür ederiz Esra Hanım.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim size Ayşenur Hanım.